Hoş geldin.
Ben inanamıyorum. Burası bu hale nasıl geldi? Yani bir gün önce bomboş bir plajdı.
Değişti işte.
<laughs>
Çok güzel gülüyorsun. Ben seni hayatım boyunca hep böyle gülümseteceğim. Gel benimle.
Servise başlayalım mı efendim?
Lütfen. Umarım beğenirsin. Yemekleri ben yaptım. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Barbunya pilaki en sevdiğim.
Biliyorum.
Nasıl?
Bir düşüneyim bakalım. Sen pilavını yoğurtla karıştırarak yersin Ada. Yemek boyunca sadece su içersin. Eğer masada beyaz ekmek yoksa ekmeğe asla dokunmazsın.
Bora Bey, siz bana bakmaktan yemek yememişsiniz.
Bey yok. Bora.
Bora.
Güzel. Çok güzel. Ayrıca evet ben gözlem yeteneği çok güçlü bir insanım. Hele ki konu sensen.
Oysa ben sizin hakkınızda pek bir şey bilmiyorum. Aşk inancınızın olmadığı dışında.
Anlatacağım. İlk önce yemeğimizi yiyelim. Sonra söz anlatacağım. Afiyet olsun.
Senin bana anlatacağın bir şey vardı.
Anlatacağım. Anlatacağım ama önce bana bu dansı lütfeder misin?
Benim de bir hikayem var Ada. Herkes gibi. Benim aşka olan inancımı kaybettiren bir hikaye.
Biliyordum. Başka türlüsü mümkün değildi çünkü. Aldatıldın mı?
Keşke. Bu hikaye benimle geldi. Benimle kaldı. Beni değiştirdi. Beni mahvetti. Beni sertleştirdi.
Ne peki?
Yalan. Sevdiğim, çok sevdiğim birinin söylediği bir yalan.
Bir yalan yüzünden mi sevdiğini silip attın?
Evet. Çok seviyordum ama bir kalemle silip attım. Çünkü beni çok üzdü Ada. Beni mahvetti.
Aşkının önüne geçemeyeceği büyüklükte bir yalan mıydı?
Evet. Öyleydi. Ama sen çok başkasın Ada. Bambaşkasın.
Nasıl?
Sen beni yeniden aşka inandırdın.
Ben seninle aşka inandım. Ben seninle aşka inandım.
Bora biliyor mu Rüzgar işini? Ona yalan söylediğini.
Ada. Ada sen benim tanıdığım, gördüğüm, bildiğim herkesten çok başkasın. Sen beni üzmezsin. Sen beni mahvetmezsin. Ada sen bana yalan söylemezsin. Ne oluyor?
Yapamam. Yapamam Bora Bey.
Ne diyorsun Ada sen?
Üzgünüm. Çok üzgünüm. Ama ben düşündüğün gibi biri değilim. Yani senin çizgilerin var. Sen tutucusun. Ben seni üzerim. Biz beraber olamayız.
Ne diyorsun Ada sen? Neden bahsediyorsun? Ne demeye çalışıyorsun?
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Biz yapamayız.
Ada.
Çok üzgünüm.
Ada.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.